Değerli hocalarım, Marmara toplumundaki değerli üyeler, gençler özellikle, sektörden, girişimci dünyadan temsilcilerimiz, çok uzun süredir aslında iki bin on yılından başlayan bir serüven gibi gözüküyor ama bunun gerisi bugün <laughs> sabah analiz ettik biz arkadaşlarla. Çok daha eskiye gidiyor. Yani ta İngiltere'ye gidiş yıllarım, tanıştığım kişiler, faize o karşı yüz sene önce başlayan bir hareket, onların temsilcileriyle buluşmamız, onların söyledikleri yüz yıl sonra dünyada şu anda anlaşılmaya başladı. Bankacılık sistemi konusunda. Yani onları da değineceğim ben. Sorunun ana kaynağı ve çözüm yolları. Barınma sektöründeki veya sektör demeyelim, hocalarımızın, hocamızın dediği gibi, yani ekosistem kuruluşu veya insanın medeniyet dediğimiz şeyin başlangıcına baktığımızda <laughs> Hazreti İbrahim'in beyt <laughs> dediğimiz ev inşasıyla başlıyor. Çok basit başlayan bir süreç aslında. Bu kadar kar, e, basit olması gereken bir süreç günümüzde nasıl kriz haline geldi? Yani öyle bir kriz haline geldi ki insanların, yani ben hatırlıyorum kendi evini yapan arkadaşım ortaokulda, yani köyde, şu anda ilçe oldu. Daha e, ortaokuldayız. E, evinin bahçesine otuz tane kavak <laughs> dikti. O kavaklarla evini yaptı, konak yaptı, kerpiç. Hocam da burada, Bilgi Hocam. Eskiden kalan yani bir şey vardı. Yani saray gibi bir ev yani. Nasıl yaptı bunu? Köy gibi yerde yani o kadar basit gibi görülen yerde. Ama cedelleşip duruyoruz kentlerde. Neler oluyor? Yani en doğal insanın barınma hakkı nedir? Gasp edilmiş durumda aslında. Gasp edilmiş kelimesini kullanmak istiyorum yani. Şimdi bunun sorunun ana kaynağını mühendislikte temel ilke nedir? Problemi doğru tanımlamazsanız asla çözüm bulamazsınız. Oradan tanımlayarak başlayacağız. Ve bir topluluk oluşturma çağı artık topluluk oluşturarak kurtulma çağı. Böyle tepeden inme çözümler yüz yıldır çalışmadığı anlaşılmış durumda. Şimdi e, burada hızlıca geçeceğim ben hemen bazı yerleri. Panellerde konuşulacak zaten. Marmara Chain'i kurduk ama bunun e, kültürel geçmişi, yapısı çok eskiydi. iki bin onlara. Biz iki bin yirmide çıkardık onu. Ama çok daha köklü bir geçmişi var. Şimdi burada Marmara Dayanışma ve Hizmet Kooperatifi'ni kurduk.
Bu arada bunu bizzat kendim kurdum. Arkadaşlarla birlikte kendim derken koşturma işini ben yaptım. Türkiye'de galiba elliye yakın sadece kooperatif varmış, hizmet kooperatifi. Ne kadar zor kurulabilen bir kooperatif olduğunu anladım. Hatta aynı bankaya kaç kere gittik, işte birkaç bankaya gittik hatta. Nasıl kurulduğuyla ilgili olarak. Hocam dediler siz bir kitap yazın bu konuda. Türkiye'de yüzde dokuz, yüzde on civarında olan kooperatifleşme ki ahilik sistemine baktığımızda arkadaşlardan öğrendim ben sonra, kooperatifçilerden. Manchester Hareketi var. Ben orada <laughs> master'ımı yapmıştım. yirmi beşler Hareketi diye ahiliği incelemişler. Türkiye'de Sivas'ta kalmışlar. Ahiliği öğrendikten sonra gitmişler kooperatife yaymışlar. Bizim sistemi biz ya nasıl ahiliği unutmuşuz, başka şeyleri batıdan getirdiğimiz kooperatifi de doğru yapamamışız. Şimdi burada e, onu hakikaten gördüm, yaşayarak gördüm. Beş ayda kurabildik. Şu anda çok daha kısa süre tabii. O süreçlere öğrendik çünkü. Learning curve dediğimiz bir şey var ya. Şimdi burada önemli bir şey var. Sağlam para meselesi. Burada ara verip hemen şunu açabilir miyiz? Şuradan.
İyi, iyi olacakmış yani.
O konuda da bizim yeni lira politikamızı uygulamadınız.
Hmm.
Şimdi bak, siz altı sıfır attınız.
Hmm.
Bizim yeni lira politikamız şuydu. Bir enflasyon var.
Evet.
Tamam mı? Önce dolara bağlı veya euroya bağlı yeni lira çıkarıyorsun.
Ha.
Enflasyon düş, düştüğü zaman da eski lirayı tedavülden çekiyorsun. Peg peg diyorlar yani. Birçok birçok ülke bunu uyguluyor ve faydalı oluyor birçok ülkeye.
Currency peg.
Çünkü sağlam paran yoksa bir şey olmaz.
Hmm.
Bak bugün Türk parası sağlam para değildir. Bırak sağlamı, en çürük paralardan biridir.
Hı hı.
Bu aynı çürük malzemeyle e, bina yapamayacağına benzer. Ve bu şansı siz bu düşüşte, bu bollukta yapabilirdiniz. Yani iki bin üç, iki bin dörtte, iki bin beşte, iki bin beşte çünkü yeni, yeni lirayı dövize bağladığın zaman bunu euroya da bağlayabilirsin, dolara da. Orada bir seçim yaparsınız. Ekonomik ilişkiler Avrupa Birliği ile çok olduğu için euroya bağlayabilirsin. Bir euro bir dolar dersin. Bu büyük bir stabilizasyon getirecek.
Aslında
Evet. Çok kısa bir video şeklinde aldım. Burada en önemli kısmı alıp devam edeceğim orada. Şimdi sağlam para meselesi. Sağlam para olmadığı için bütün ülkelerde fiat para dediğimiz sistem bunu çok iyi anlatıyor Hamza Hocam sağ olsun. Artık başka çok kişi de öğrendi. Yani bu süreç içerisinde anlatıyorlar. Nedir? Burada en güzel ifadesi şu. Çürük malzemeyle bina yapamazsınız. Yani sağlam para diyor ya, çürük malzemeyle bina yapamazsınız. E, yapamazsınız gerçekten de artık bu tamamen ortaya çıkmış bir şey. Ama onların yanılgısı var. Tabii bakış açıları itibariyle söylediği doğru ama arkasını irdelediğimizde ben olsam diyor Türk lirasını altı sıfır attığımız dönemde dolara dayardım diyor, peklerdim diyor, çıpalardım diyor.
Dolar sağlam para mı hocam? Hamza hocam. Doların sağlam olduğuna inanan bir kişi var mı yani? Zaten çıkış yeri orası ya. <laughs> Yani komik bir şey. Yani bakış açısınızı değiştirmezsiniz. Cem Yılmaz bir filmde yapıyordu ya. Av mevsimi gez. Bakış açınızı değiştirin diyor. Atın çöpe bu. Yoksa geyik muhabbeti yapar durursunuz. Şimdi kelimelerin anlamı, modern filozof ne diyor? Hep bunu alıntılamayı severim. Kelimelerin anlamı lügatlardaki tanımı değil, yaşam tarzına dayalı olarak dilimizdeki kullanımı. Hocamız çok güzel ifadeler kullandı bakın. Barınma. Arkadaşım daha yirmi yaşına geldi. Ben cedelleşiyorum. Üniversitede devam ediyorum. O üniversiteyi falan okumadı, devam etmedi. Evinin sahibi oldu. Şu anda kaç tane evi var sayısını bilmiyorum. Köyde, Eskişehir'de, Kütahya'da, bilmem nerede. <laughs> Yani e, kavaklarını e, o kadar kısa sürede büyüdü ki kavaklarını kesti. Kerpiç zaten şey hocam biliyor. Yerin altına gömdüğünüzde kerpiç biraz hemen şey yapıyor filan. E, ne kadar şey yaparsanız o sizi o kadar uzun süre korur. Neyse konulara girmeyelim fazla. Çok kolay yapılabilecek bir şey. Şimdi para nedir? Önce iki tane para var. Bir nakit paradır. Fiziksel, cash, tak. Bu bir e, kripto para da olabilir. Bakın nakit para, kripto para da olabilir. Kripto para anında sizin uhdenizde olan birisine ödemede kullanabileceğiniz bir paradır. İlla ki fiziksel nakit olması, yani bir kağıt üzerinde veya başka bir şey de olması gerekmiyor. Şimdi diğer para kredi parası. Kredi parası da geçici paradır. Bunu en iyi tanımlayan meclis kayıtlarında geçmiş Erbakan Hoca'nın tanımıdır. Kredi geçici paradır. Belli bir sürede var olan paradır. Geri ödendiğinde yok edilen paradır. Şimdi bunlar çok fazla sınıflandırmaya girmeyeyim. Zaten e, kayıtlardan bakılabilir. Burada fiyat para, paranın işte e, konusuyla ilgili sınıflandırması buradan bakabiliriz. Doğru sorular nelerdir? Temel mühendislik kuralı. Problemi doğru tanımlamazsanız asla çözemezsiniz. Ceketin ilk düğmesini ters iliklerseniz burada olduğu gibi <laughs> gerisi yanlış iliklenir. İlk düğmesini doğru iliklememiz lazım. Şimdi doğru sorular nelerdir? Hamza Hocam da hep sorar, hep böyle bilenler sorarlar, değil mi? Bu paranın sahibi kim? Cebinizdeki paranın sahibi kim? Kullanmanı kısıtlayabiliyor mu birisi? Yani benim cebimde para var da hop burada kullanamazsın diyebiliyor mu?
Bu sağlam para ne kadar sağlam olduğu meçhul. Benim için sağlam değil. Bu paranın arzına ne kadar üretileceğine kim karar veriyor? Bu para var ama arzı birden hop şişti. Birileri buradan aynı bu paradan bastı. Bunun basılmasıyla ne oluyor hocam? Ortalıkta para kaynıyor. Her şeyin fiyatı düşüyor. Bu demek ki benim dışımda bir şey yine. Bu da sağlam para değil. Üçüncü, belki de en önemlisi, başa da alabilir miydik bilmiyorum. Sen bu parayı üretebiliyor musun kardeşim? Bu parayı sen üretebiliyor musun? Senin üretmediğin para senin paran değildir. Kendi paranı üretebiliyor musun? En önemli şey bu. Onunla alışveriş eden alıcı ve satıcıya yararı nedir? En önemli belki e, sonradan açıldığında burasıdır. yüz yıllık problemi çözdüğümüz dediğimiz şey de burası. ChatGPT'ye sordum. Belki çok iyi bir sonuç vermedi ama görsel çizdim. Paranın piramidal yapıda var edildiği bir dünya değil de tabanda halk tarafından var edildiği bir dünya bana resmi çizdim. İlginç bir şekilde yatay yapılanmış bir yer çizdi. Yapay zeka bile biraz haberi var bu işlerden demek. Şimdi bankacılıkta günümüzde bu işin duayenlerinden birisi de Richard Werner'dır. Bilgisayar kayıtları üzerinden, bilişim sistemi üzerinden paranın nasıl üretildiğini ortaya koyan e, dünyadaki sayılı adamlardandır yine. Lost Century Economics diye kayıp yüzyılda, ekonomideki ilk bakın yüzyıl ifadesi, üç tane bankacılık yaklaşımı söylüyor ve şunu ortaya koyuyor. <laughs> Ezberleri bozuyor. Siz diyor e, yani bankalardan birisi kredi aldığında şunu zannediyor. Başka birilerinin parasını alıyor, ödünç veriyor. Öyle bir dünya yok. Şu ifadeyi kullanıyor. Galbraith de bunu tabii elli sene önce kullanan bir bankerdir da. Yani, yani merkez bankacıdır. Bankaların para yaratma süreci o kadar basittir ki insanın beyni durur. Parayı var etme süreci o kadar basittir ki. Özetle bankalar birisi mevduatını başkasına ödünç vermez. Kredi verme sırasında bilançonun sol tarafında kredi, sağ tarafında mevduat. Gıcır gıcır sanal yeni para var eder. Bu paranın fiziksel karşılığı yoktur. Hepimiz bankaya koştuğumuzda yüzde biri, Türkiye'de basılı şu anda sekiz yüz milyar fiziksel para var. Hepimiz bankaya mevduatlara baktığımızda yirmi beş trilyon lira mevduat var. Yüzde bir çok az bir şey. Koşsak bankaların elinde elli milyar lira fiziksel para var. sekiz yüz milyarın elli milyar. Bankaların hepsi zincirleme, hepsi kapanır. Bitti. Böyle çürük bir sistem. Şimdi böyle bir para sistemi var, tamam mı? Ne diyor Besim Tibuk? Çürük malzemeyle bina yapamazsınız. Bununla malzeme yapamazsınız kardeşim. Bununla girişim çıkaramazsınız. Evin projesi yapamazsınız. Şunu yapamazsınız. Ev sahibi olamazsınız. Bu demek o.
Şimdi her yeni kredi piyasadaki kredi mevduat arzının genişlemesidir. Bu riba faiz ile, riba çok enteresan, şişiren, enflasyon şişirilen demek yani. Çok güzel de uyuyor. Yani dini terminolojiyle de <laughs> çok bin, bin yılın ötesine giden bir olay yani. Tanımlanan bir olay. Çok basit bir örnek. Dün aldım bunu. E, tarihte yazdım. Ekim, e, Ekim iki bin yirmi beş tarihte kaydolsun diye. E, bankalardaki dün haberlerde çıktı. üç milyon liralık bir konutun maliyeti nedir? En düşük aylık yüzde üç çok cüzi bir şey gözüken aylık tak, taksitler doksan üç bin lira ödenerek toplamda on bir milyon ödeniyor. yirmi bir milyona kadar çıkıyor. Toplam katsayı üç nokta yetmiş dört kat daha fazla ödüyorsunuz veya yedi kat daha fazla. Bu şu demek, bir tane konut kendinize alıyorsanız en düşük iki buçuk üç tane konutu da bankaya hediye ediyorsunuz. İşin çıldırtan tarafı şu arkadaşlar. Bunu duyup da uyumayan adam, ben ilk öğrendiğimde A artı B teoremini öğrendiğimde o gece uyuyamamıştım. Faiz öyle pis bir şey ki, bakın e, arzın genişlemesi var ya, bu hocam matematik hocam Oğuz Bolat'tır. Uygulamalı matematik aldım hocam. Hocam bu nasıl bir yapıdır? Üstel bir fonksiyon. Nasıl gidiyor bu? Bunun sonu var mıdır? Gider mi bu sonsuza kadar? Bu çıkışla nereye kadar gider? Onun için böyle gider, hop yeni bir kriz çıktı. Böyle bir testere ekonomisi şeklinde ilerler bu sistem. Yani düzenli olarak yüz yıldır insanlığı e, bir arada yaşamanın temel gayesi İbn Haldun ne diyor? Adalet diyor. Adalet varsa toplum bir arada yaşayabilmelidir diyor. Yoksa zaten kendinden yıkılır diyor. Şimdi burada bakın faizsiz konut satan yirmi bir şirket tasfiye edildi. Haber yirmi birin. dört tane mi ne kaldı? Bir eli parmaktan geçmeyen evim şirketi kaldı. Evim şirketi annelerimizin altın günleri var ya. Onlara dayalı bir ev edinme modeli. Sadece bir organizasyon ücreti ödüyorlardı yüzde sekiz civarında. Hiçbiri şu anda çalışmıyor. Niye? Enflasyonun yüksek olduğu bir yerde asla evin projesi yapamazsınız. Neyle? Lira, dolar vesaireyle. Bütün dünyada şu anda bankacılık sistemine dayalı olarak, bankacılık krizine dayalı olarak hepimiz kendi basit evimizi yapamaz durumdayız. Ki çok basit. Bilgi hocam zaten o panelde oralara girecek. yedi gün diyordu hocam, üç güne indirmiş bu arada. Şimdi sağlam para Türkiye'den çıkan çok büyük bir icat. Bunu biz akademik ve iş dünyası çevresiyle birlikte çıkarttık.
E, çıkarttıktan sonra, yani biz İngiltere'de tanıştığım o arkadaşlar, Ken Palmerton, e, onlar Hristiyan ve e, Müslüman dünyasından çıkan bir şeyle faize karşı bir Rational Institute diye bir şey kurdular. David Peacock diye birisi vardı. Sonradan Müslüman oldu. Musa Allah rahmet eylesin. Bunlar Rational Institute, e, mantıklı enstitü böyle bir şey kurdular. Rational Institute diye. E, bunlar o ekolün temsilcileri olarak ne yaptılar? Faize ve bankacılık kredilere dayanmayan bir çözüm önerdiler. Bunlar sosyal e, kredi ekolü diye bilinir. Çin'deki sosyal krediyle karıştırmaması lazım. Çin'deki sosyal kredi, bunları Hamza Hocam da anlatıyor, anlatacaktır mutlaka ayrıntılarıyla. Şimdi burada e, sosyal kredi ekolü yanlış kullanılıyor. Bunu da söyleyeyim. Sosyal kredi ekolü gerçekte bankacılığı ve faize karşı bir hareket bu çıktı. Ama politik olarak kendini tasfiye etti. En son birkaç sene önce Avustralya'da Social Credit Party vardı. İptal etti. Dedi ki biz çözüm artık sağlayamıyoruz. Ya bu merkezi yapı içerisinde, bankacılığa dayalı sistem içerisinde ne belediyelere geldi. Kanada'da Alberta hükümeti mesela filan. Çözemediler. Onların çözemediğini, o zaman blok zinciri yoktu tabii. Bir baktık biz çözmüşüz. Birlikte çözmüşüz. Pek çok taşları yerine oturturken de ya biz tam çok güzel şekilde çözmüşüz diye karar verdik. Şimdi sağlam bir para açısından A artı B çok basit. Çok girmeyeceğim böyle teoreme. Aldığımız ürünlerin basit içerisinde A ve B var. A bizim ceplerimize giren, işçi olsun veya e, sahibi olsun iş yerinin, hepimizin cebine giren veya borsadan bilmem nereden para cebine girerek harcama yapan insan demek. B tarafı lojistik bilmem ne, ne kadar masraf varsa hepsini de B'ye koyun. Elma aldınız, armut aldınız, koltuk aldınız, e, şunu aldınız, araba aldınız, ev aldınız. Bu yapının içerisinde diyor ki A artı B fiyattır. A ile satın almaya çalışıyoruz. A artı B'yi A ile satın alabilir miyiz matematiksel olarak? Mümkün değil. A'nın yanına bir şey koymanız gerekiyor. Koymazsanız diyor, satın almada insanların purchasing gap diyorlar. Satın alma gücünde sürekli insanların cebini yiyen bir şey vardır. Onun için kredisiz insanlar hiçbir şeye giremiyor. Ne yapıyor? Ev alacaksınız bile ya eşinizden dostunuzdan faizsiz topluyorsunuz. O kredi bir yerden girecek diyor. O diyor ki gerçekten adaletli sosyal devlet varsa diyor, sosyal devlet alışverişleri e, havadan e, var edilen krediyle alışverişi desteklemek amacıyla bunu uygulaması lazım diyor. İşte minimum gelirciler falan var ya hocam. Minimum gelirciler buradan çıktı onlardan. Ama minimum, şu anda minimum gelir Çin'de falan bambaşka yere evrildi. Gerçekte sosyal kredi hareketi e, Türkiye'de e, çözümü bulunan e, bir problemi tanımlayan harekettir. Bunu bizim mutlaka yaymamız lazım. Biz bu icat çıkardık. Sırf bu icatla bile bizim Marmara Credit Loops olarak çıkardığımız sistem dünyada hak ettiği yere gelecektir diye düşünüyorum. Biz burada blok zinciri ödülleri koyduk. Alıcı ve satıcıyı ödüllendiren sistem. Şu anda M C L üreten herkes bunun e, nasıl olduğunu anlıyordur. Şimdi burada aslında biz e, Çözüm için girdiğimizde başka bir yerden girmiştik. Yani hiç farkında değilim. Ben vadeli çek senetleri çözmek için blok zinciri kafamda yoktu. iki bin on üç yılında sağ olsun bir arkadaş iş dünyasından mermer sektöründe dedi ki hocam dedi Burdur'dan kalktı geldi buraya. Biz dedi biz bankalar parayı havadan var ediyor falan derken biz de yapıyoruz bu işi dedi. Nasıl yapıyorsunuz ya dedim. Bir gün geldi sağ olsun. Aa dedim bizim senetler dolaşıyormuş. Şu büyüt. Arkasında bakın şöyle bir şey var. Aslında senetle biz para var ediyoruz. Şu bakın. Karşılıksız diye yazmış. elli dört bin liralık bir senet, tamam mı? Hepimiz bu bizim nesil evlerimizi şey yaparken, oluşurken değil mi hocalarım? Bankacılık yokken nasıl yaptık evlerimizi, e, evlendik? on ay e, taksitle buzdolabı taksiti bilmem, evin bütün eşyalarını kendi var ettiğimiz senetlerle ödüyorduk. Faizsiz. Senetleri ortadan kaldırdılar. Sonra çek kullanılmaya devam etti. Onlar dönmüyordu. Çeklerin döndüğünü ben o zaman öğrendim. Çekleri biliyordum aslında ama döndüğünü bunların para gibi döndüğünü imzalayarak bunlara cirolama deniyor. Aa dedim siz işi çözmüşsünüz. Bankacılık kredisine ihtiyaç yok. Ondan sonra e, biz çeklerin problemlerini çözmeye odaklandık. Mart iki bin on üçte bakın vadeli çekler ve senetlerle ilgili araştırmalar. iki bin on üç yılından beri bu kafa yoruyoruz, sabırla devam ediyoruz. Çok kişi arkadaşlar geliyor, gidiyor falan böyle toplulukta. Ama biz hep durduğumuz yerde duruyoruz. Hareket, tabii duruyoruz derken gidiyoruz, ilerliyoruz da. Evet, bu arada zamanında şey yapmayayım. Bu hikayesini de e, uzun geçmeyeyim ben, tamam mı? Karşılıksızlık problemi, bölünemezlik, bunların hepsini çözdük. Marmara Blockchain'de. Ee, evet, burada doğru sorular, herkes izinsiz üretebilir. Bizim sistemde açık kaynaktır. İzinsiz bir ağ. Konsensüs gereği ne kadar e, arzına kim karar veriyor? Kimse, Gültekin Çetiner veya başka birisi çıkıp da bu sistemi değiştiremez. Karşımda noter ordusu var. Yüzde elli biri en az ikna etmem lazım bir değişiklik konusunda. Konsensüs gereği otuz M C L dakikada, e, bir blok çıkıyor dakikada. Her blokta da otuz M C L. Siz isterseniz bin ev yapımına, isterseniz ne yaparsanız yapın. otuz M C L, altmış M C L olmaz. Bankacılık mevduatları ve kredileri gibi artmaz. Üstel giden bir yapısı yoktur. Lineerdir. Onun alışveriş eden alıcı ve satıcıya yararlıdır. Alıcı ve satıcıyı ödüllendirir. Zincir markette biliyoruz sıfır komisyon yapabiliyorsunuz. Niye? Yapısı gereği hakikaten komisyon ortadan kaldırıyor. İşte bakın bu komisyon yüzde yirmi, yüzde otuz acayip bir şey e-ticaret sitelerinde. Bunu ortadan kaldırabilecek sadece ve sadece bizim çözüm var. Bunu net şekilde söylüyorum. Çalışma sistemi itibariyle biz çok tartıştık takımdaki arkadaşlarla. Alıcı ve satıcıyı ödüllendiren bir sistem hakikaten e-ticaret sitesi de bir olayın bir yerinde işin içerisine aracı olarak giriyor, hamile olarak o da staking ödül alabiliyor.
Başka bir yerden ödül gelmesine gerek yok. Blok zincirden ona da ödül geldiği için hiçbir yerden komisyon almasına gerek kalmıyor. Şimdi neden kooperatif? Kooperatif yapısına geldiğimizde birkaç tane örnek. Ben bu örneklerin listesini çıkardım. Korkunç şekilde aslında, yani çok güzel tabii, kooperatif yapısıyla dönüyormuş yurt dışında işler. Hani böyle şeyler, şirketler falan diyoruz ya, büyük hani dev şirketler var. Bir de bunların yanında mesela e, iki bin yirmi dört net kârı Rabobank Kooperatif Bankası iki buçuk milyon üyesi varmış. Banka tabii, o banka eleştirdiğimiz yapılardan ama kooperatif banka kurmuşlar. Para var ediyorlar, bir de <laughs> faiz topluyorlar. Türkiye'de de şubesi açılan mesela Migros da bir e, kooperatifler birliği. iki nokta yirmi dokuz milyon üye, e, iki bin yirmi beş cirosu kırk iki milyar dolar. Mesela Nationwide, İngiltere'nin en e, geniş on altı milyon üyeye sahip olan iki yüz milyar dolar, e, pound'un üzerine varlığın yönetildiği bir kooperatif var. Ve e, Almanya'da doksan altı milyar euroluk e, bir ciroya sahip başka bir kooperatif. Ben Türkiye'de de Marmara Birlik falan onları da inceledim. Evet, burada kooperatif yapısı çok müthiş bir şey. Biz kooperatife de e, sürem doldu mu? Doldu galiba. Hemen bitireyim ben. Şimdi neden kooperatif? Bir örnek alalım. E, bizim yüzde yirmi beş mesela madencilikle üretilebiliyor. P O V. E, arkadaşlarla şimdi yüz tane cihaz almak istiyoruz. Bu arada cihazı da çok revaçlı olduğu için e, altı ay şeyde Nisan'da teslim yapacaklar ya. üç bin sekiz yüz seksen sekiz dolarda hocam şeye çıkmışlar. beş bin dolara çıkmışlar. Bu cihaz öyle bir şey ki bu cihazdan bir tane alın. Mesela tanesi şu anda işte beş bin dolar dediğinizde ne kadar oluyor? iki yüz, yani üç yüz bin lira yakın gümrükle falan. Bu para, bu para basa-, basıyorsunuz. M C L'yi bununla üretebiliyorsunuz. Sadece M C L değil, Zcash bilmem ne. Onun üzerine para bir şey yapabiliyorsunuz. İki tane asgari ücret kar şu anda bırakıyor. Dün bir hocama söyledim. Elektrik elektronik mühendisliğinde e, şey e, profesör ya dedi ben hemen köyde solar panel de falan kurmuşum. O hemen alayım dedi. on tane alayım dedi. Bir baktı. E, çünkü e, nedir? E, bir ev alacağım dedi. iki milyon lira diyelim ki. Kiracı sokmuş. Bin, hala kiracısı üç bin liraya oturuyormuş. <laughs> O hikayesini anlattı bana. Ya dedi çıkmıyor dedi. üç bin lira bana kira veriyor. Şaka gibi dedi. Hiç kiracıyla uğraşmam var dedi. Bir, o yerime koyarım öyle bir şey. Şimdi küçük bir alet gibi bakın. Kooperatif olarak aldığımızda yüz kişi analiz yaptık. Binance çok büyük bir yer değil mi hocam? Binance'in E Q H Coins var. Bizim de E Q H Coin. iki yüz yirmi yedi hash gücü var. Bizimki onun iki nokta yedisi kadar ediyor bakın. Yani bizim üç katımız kadar oluyor. Sadece yüz cihazda bakın.
Dünyada kooperatif şeklinde çalışan şey yok bu arada. Ee, yani Antminer falan var ya bunlar. Hep şirket mesela. E Q Hash var mesela. Şey, e, Nice Hash var mesela. Hash satan. Bunlar hepsi anonim şirket olarak kurulmuş. Kooperatif olarak kurulan hiçbir şey yok. Kooperatif olarak bunu kurduğumuzda herhangi bu coinlerden birisini sadece M C L'de ürettiğimizde, bir araya geldiğimizde bu altın madeni gibi enteresan, e, altın madeninde bir yere gidip, bu arada çok altın madenler falan var yaygın dünyada. Bir yere gidip kazmanız lazım. Bunu herkes bulunduğu balkonundan aynı yere bağlanıp havuz kurabiliyorsunuz. Çok ilginç bir şey. Hash gücünüzde, şöyle söyleyeyim, kooperatif olarak bir hash gücümüzde bile müthiş bir dev bir şey demek. Kooperatif kazanımı öyle bir şey ki, mesela e, bizim projelerden birisi şu anda tartıştığımız, ayda bir gram altın e, karşı M C L ile üç yılda tasarruf yapalım. Bizim e, arz kıtlığı, oluşan arz kıtlığıyla otuz altı gram altın yapıyor değil mi? Rahatlıkla ev sahibi olabileceğimizi düşünüyoruz, inanıyoruz buna. Ama sadece bu değil. E, burunla bakın yerleşkeler var, bugün paneli var. Mesela Wellness Retreat, işte sağlık köyü bilmem, katma değeri çok yüksek. Yıllık mesela bir analiz fizibilite yaptık. üç yüz elli dört yüz milyon liralık bir şey var. Bir Wellness Retreat kurduğunuzda çok popüler. Sağlık böyle butik şekilde şeyler de koyuyorsunuz. Böyle sağlıklı yaşam köyleri gibi. Böyle bir şeyi yani otuz dönüm arazide İsviçre'de çok yaygın mesela. Küba'da çok yaygın. Onları analiz etti arkadaşlar. Bunları çok rahat yapabiliyorsunuz. Kooperatif e, böyle bir yapı. Bu kooperatif yapıyı biz yeniden keşfetmemiz, tekrar ahilikten giden batıya ve batıdan tam olarak dönemeyen bu yapıyı ortaya koymamız lazım. Hollanda'da kooperatifleşme oranı, Almanya'da vesaire yüzde yüzün üzerinde. Çünkü her biri birden fazla kooperatif üye. Türkiye'de yüzde onun altında. Yani kooperatifte e, onun için şeffaf, işte e, topluluk mantığıyla hareket eden kooperatifle bu şekilde bir e, nedir? Desteklenen e, çok daha hızlı hareket edebileceğimiz yapıyı kurmuş da bulunuyoruz. E, kooperatife e, üye olarak o projelerde dijitalleşme diye bir e, bütçe var bütün firmalarda artık. Dijitalleşme, mesela Teknopark'ta ben en son ayrılmadan orada bütçe yapmıştık. yirmi milyon lira ayırmıştık. Şu anda yüz milyona yakın çıkmış dijitalleşme. Dijitalleşme dediğimiz o yapıyı tamamen dijital hale getiriyorsunuz. Bazen dijitalleşme yanlış söylüyorlar ama yani komplo teorisi olarak demiyorum ben. Dijitalleşme, sizin olan dijitalleşmeden bahsediyorum. Başkalarının size dayattığı dijitalleşme değil. Onu da açıkça söyleyelim. Kendi dijital yapımızla dijital çağdayız. Kabul edelim veya etmeyelim.
Bunun üzerine sörf yapabilen bir topluluksak, bu bizi bir senede, bakın bunu kaydedilecek bir yere kaydediliyor, bir milyar dolarlık bir topluluk olmamız işten değil. Yani bunun olmaması için hiçbir neden yok. Ama sağlam bir paraya birlikte yapışıp bununla projeleri bilinçli şekilde ayağa kaldırmak. Uzman zaten hocalarımız burada, herkes veya uzman arkadaşlar, girişimci iş dünyasında da var.